Düğünüm var benim, anlamıyor musun?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
Düğünüm var.
Nikalar, nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
Evlenin düğünüm var benim, anlamıyor musun?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
Düğünüm var.
Nikalar, nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
E, düğünüm var benim, anlamıyor musun?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
Düğünüm var.
Nikalar, nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
Düğünüm var benim, anlamıyor musun?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
Düğünüm var.
Nikalar, nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
E, düğünüm var benim, anlamıyor musun?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
Düğünüm var.
Nikalar, nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
E, düğünüm var benim, anlamıyor musun?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
Düğünüm var.
Nikalar, nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
E, düğünüm var benim, anlamıyor musun?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
Düğünüm var.
Nikalar, nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.